Bugün geçen sene kendime yazmış olduğum bu mektubu açacağım. Çok heyecanlıyım. Çünkü o kadar çok şey değişti ki bu bir yıl içerisinde. Öncelikle hepinize merhaba. Ben Sıla Nur. 19 yaşındayım. Daha yeni giriyorum. Ani bir kararla YouTube videosu çekme kararı aldım. Konumuz kendime yazdığım bu mektup. Instagram'da ve TikTok'ta çok fazla yaygındı. Ben de örnek almak istedim. Çünkü o zamanlar kafam biraz dalgındı. Yeni taşınmıştık ve birçok problemim vardı. Hayatımdan aynı anda bir sürü insan çıkarttım. Uzun bir süre düzelememiştim. Çok heyecanlıyım şu an. İlk defa uzun zaman sonra açacağım. Bir yıl geçti üzerinden. Açayım. Allah. Böyle bir açma stili yok. Evet, nasıl mühürlediysem artık <laughs> uğraşlar sonucu açtım. Çok güzel şeyler yazıyor bu arada. Gerçekten. Zor olan yaşamak değil, zor olan kaybettiklerinle yaşamaktır. Çok güzel bir söz. Kaybolduğumuzu sandığımız o yerde aslında kim olduğumuzu bulmaya başlarız. Çok iyi. Ya yeterince öğrenip değişmek isteriz ya da yeterince yaralanıp değişmek zorunda kalırız. Hangisi daha iyidir? Kolay elde edilmemiş bir mutluluk mu yoksa insanı yücelten acılar mı? Oo, ben nereden bulmuşum? <laughs> Garip bir his şu an. Oha. Başka bir şey var mı? Yok. Güzel yapmışım. Beğendim. Çok şeker. İçinden bu çıktı. Şunlar var. De. İşte. Çok tatlı. 2024'te başardığım hedefler, hayaller. Yazan şeye bakar mısınız? En üstte. 2024 sonu, 2025 başı. Kendime mektup. Bu kendime olan mektup. Bunu açma vakti. Heyecanlandım bir dakika. Ay. Bu an çok bekledim ya. Çok garip bir his şu an. <laughs> Sevgili Sıla, umarım bu yıl istediğin gibi geçmiştir. Hedeflerini yazarken ve bunları düşünürken çok istekli ve kararlıydın. Gerçekleştirebildiğini umuyorum. Bu satırları okurken hayal kırıklığında değilsindir umarım. Bu yıl, yani 2023'te çok şey yaşadın. Hiç beklemediğin anda eski dostunla barıştın. Ha evet, doğru. <laughs> Hayatına yeni insanlar aldın ve çıkarmak zorunda kaldın. Her şey bir anda gelişti senin için. Mutlu zamanlar çok çabuk geçti ama kötü anlar bitmek bilmiyor gibiydi. Yazın dolu doluydu, eğlenceliydi. Bazı zamanlar küskünlükler affedildi, bazı zamanlar Yerini yeni küskünlükler aldı. Kendini toparlamayı çok kez denediğini biliyorum. Ama olmayınca olmuyor. En çok Eylül ayından endişe ediyordum. Yeni bir yere taşınmak, oraya alışma süreci. Kapaklı'dan hiç kopamadım. Hala bir yerim orada kalmış gibi hissediyorum. Ama güzel şeylerin hep bir sonu vardır. Orası artık bitti. İçindeki herkesle beraber. İlk başta Rüştü Onur ve Muzaffer Tayyip Uslu sayesinde katlanmaya çalıştığın bu şehir umarım sana sonunda ev olmuştur. <laughs> Öyle oldu. Buraya gelene kadar çok fazla şey kaybederken çok fazla şey de kazandın. Yeni bir yıl, yeni bir şehir, yeni bir ev, yeni bir yaş ve yeni bir sen. Umarım güzelliklerin yılı olur. Şu anda bunu yazarken bu eve geldiğindeki ve köyde aynı geçen seneki gibi geçirdiğin kasvetli günleri düşünüyorum. Bu yıl güldüğüm kadar ağladım. Yine de 18 olmaktan sırf 18'im diye bir medet ummuyorum. Sadece yaşadıklarımı, kötülükleri ve iyilikleri kabul edip en yeni halime adım atıyorum. Bu bir yarış değil, savaş değil. Bu sadece kendini bulmaya ve anlamaya çalıştığın bir yıl. Bu yüzden kendini yorma. Ama miskinlik de yapma. Çünkü son birkaç aydır tek yaptığım buydu ve hiçbir kazancın olmadı. <laughs> Evet. Ayrıca bu yıl 2023'te kalanlara takılı kalmamaya özen göster. Yaş ilerledikçe dostlukların anlamı kalmıyor. Herkes değişiyor. Umarım bu yıl iyi insanlarla tanışıp arkadaş olmuşsundur. Gerçekten bu yıl çok iyi insanlarla tanıştım. Hayatıma çok çok iyi insanlar girdi. Yani hiç beklemediğim zaman da çok güzel insanlarla arkadaşlık kurdum. Bu yılda ne yaşadıysan umarım atlatabilirsin. 2023'e göre daha az olaylı, daha çok başarılı olsun. Gerçekten daha güzel yazamazdım herhalde. <laughs> Çok güzel yazmışım. Yani aşırı umut verici. O zamanki halimi düşünüyorum. Yazarkenki psikolojimi hatırlıyorum. Gerçekten kötüydü. Şöyle bir cevap vereyim bu mektuba madem kendime. <laughs> Evet, bu şehir gerçekten bana ev oldu. Bu şehri ilk başta kabul edemedim. Yaşamak istemedim. Hiç mutlu değildim. Ama artık o kadar çok seviyorum ki yani kopmak istemiyorum, gitmek istemiyorum. Sanki gerçekten yıllar sonra gerçek evimi bulmuş gibi hissediyorum. Ayrıca buranın bana kazandırdığı birçok da şey var. Yeni dostluklar, yeni bir ilişki, güzel bir ilişki, temiz sayfa, yeni bir ben. Hayatımdan insanları çıkartabiliyorum, onları unutabiliyorum. Yeni insanları hayatıma alırken kendime bir sınır koymaya başladım. O sınırdaki insanların altını kabul etmiyordum. Hani bu böyleyse bu hayatıma ilk baştan girmemeli zaten. Çünkü onun neyse arkadaş olayım derseniz sonradan çıkartamıyorsunuz. Ya da hayatınızda kalıyor. Sizi etkiliyor o insan. Bu yüzden böyle şeylerde belli bir sınır olması lazım. Ben bunu sonradan fark ettim mesela. Bu sene geliştirdiğim bir yöntemdi. Aynı şekilde ilişki hayatıma da bunu uyguladım. Yani her insanla her şey olmuyor maalesef. Hatta uzun bir süre ilişki yapmam diye düşünüyordum. Öyle de oldu. Şu anki ilişkimden de çok memnunum gerçekten. Hayatıma giren insan beni çok mutlu ediyor, gülümsetiyor. Her yönden isteyeceğim birisi. Umarım çok daha iyi olur. Her şey zaman gösterecek her şeyi. Evet, bu mektup çok duygulandırdı aslında beni çünkü çok umutsuzdum. Hayattan ümidim yoktu hiçbir şekilde.
Kendime güvenim yoktu. Şimdi şöyle bir not şeyimiz var. Bunu ben hatırlıyorum. Pinterest'ten ya da Instagram'dan görmüştüm. Dedim ki ben de yapayım. Bu bayağı bir sayfalı bir şeydi. Evet, 2 sayfa var. Bu bir. 2023 nasıl bitti? Gerçekleşen bir hayalini yaz. Bu yıl özellikle istediğim bir şey olmadı aslında. Sadece güzel arkadaşlıklar kurmak ve iyi vakit geçirmek istemiştim. Öyle de oldu demişim. Öyle de oldu. Gerçekleşmesini istediğim bir hayalini yaz. Bu yeni yılda dileğim kendimi bir üst seviyeye getirmek. Yeni diller öğrenmek, para kazanmak, eğitime önem vermek. Her ne olursa olsun kendi yararıma iyi işler yapmak. Bu hayallerimden kaç tanesini yapabildim? Dil öğrenmek derken Korece'ye başladım bu sene. Korece ben Kore'yi çok severim. Kore dilini çok severim. Kore'den <laughs> bahsederken aynen Koreli. Neyse. Korece'ye başladım. Bayağı öğrendim. Ama sonra yarım bıraktım. Bayağı öğrendim derken alfabeyi öğrendim <laughs> sadece. Zaten Korece'ye başlayanların genellikle yaptığı bence bu ya. Benim çevremde vardı öğrenmeye çalışanlar. Alfabeyi öğrenip bırakıyorlardı. Ama devam edeceğiz. Hatta İngilizceye yoğunluk vereceğim bu sene. Bu yıl öğrendiğin en önemli ders nedir? Bence insan kendinden başkasına aşırı derecede önem vermemeli. Belki buna bencillik denebilir ama ben bunu öğrendim. Evet, bu sene de düşündüğüm bir şey. Herkesten önce kendimizi ilk sıraya koymalıyız. Hayatımızda biri var mesela. Onu çok seviyoruz ama bizi üzüyor. Ben onu hani çok sevdiğim için hayatımı sileyim falan demem. Onu silerim. Ben böyle bir insanım. Kendi önceliklerimi ilk sıraya koyarım. Psikolojik olarak zorlanacağınız o süreç mi önemli sizin için? Yoksa o hayatınızda olmasın ve rahat olun. Bu mu önemli? Bence de o önemli. Kendinizi harap edersiniz yoksa öbür türlü. Bu yıl en mutlu olduğun anın nedir? Aslında birçok mutlu anım var bu sene ama en mutlu olduğum an arkadaşlarımla geçirdiğim eğlenceli anlardı. Ve İstanbul'da Galata Kulesi'ne gittiğim zaman da gerçekten güzel hissetmiştim. İlk defa Galata Kulesi'ne gitmiştim. İstanbul'da çok fazla gezme fırsatım olmadı benim. Ben normal zamanda çok öyle yerlere gitmedim. Tarihi yerlere gitmedim. İranlı bir arkadaşımla gezmiştim. Kasra'yla gezmiştik. Çok güzel bir anıydı benim için. Bu yıl en çok stres olduğun olay nedir? En son açık öğretim sınavına girdiğimde stres hissetmiştim. Açık öğretim öğrencilerinin hepsi bunu yaşıyor mu? Bu stresi yaşıyorlar mı? Ben bilmiyorum ama son sınavda bu seferkinde aşırı relaxtım, rahattım yani. Sıkıntı yok. Hallettik onları, mezunuz artık. Bu yıl başardığın 3 şey nedir? Ne başarmışım? Kırtasiyede ve tekstilde çalışarak yeni iş deneyimleri kazandım. Bazı konularda kendi kararlarımı verebildim. Yani kendi haline takılan bir insana göre bence iyi şeyler. İş deneyimi kazanmışım. Hayatındaki en değerli 3 kişi kim? Çok merak ediyorum bunun cevabını gerçekten. Kimmiş? Belki bu soru birkaç ay önce sorulsaydı buna kolaylıkla cevap verebilirdim. Ağır gönderme yapmışım bu arada. Ama şu anda hayatımda aşırı derecede sevdiğim veya değer verdiğim birileri olduğunu düşünmüyorum. İyi bir cevap vermişim. Şimdi ne yazsam yalan olurdu. Çünkü çok değer verdiğim birileri yoktu yani bunu yazarken. Hatırlıyorum. İkinci bölüme geçtik. Seni olduğun gibi seven kim var? Galiba ben bile kendimi olduğum gibi kabul etmekte zorlanıyorum. Sanırım sana arkadaşlarım dışında kimse yok. Zaten onlar da gerçekte tanımadıkları için kabul ediyor olmalılar değil mi? Çok üzücü bir cevap bence bu. Bir ailemiz vardır yani zaten.
Çünkü diğer insanları anlamak biraz yorucu. Şu anda var mıdır? Vardır yani. Seviyorsunuzdur. İnsanların seni nasıl hatırlamalarını istersin? Sadece iyi bir insan, iyi bir arkadaş olarak kalmak isterdim. Bu yıl bunu kısmen başardım, kısmen de başaramadım. Ama ileride sadece iyi değil, başarılı ve azimli biri olarak hatırlanmak isterim. Güzel. Hala öyle olmak istiyorum. Kendini değiştirmek istediğin özelliklerin var mı? Varsa bunlar neler? Tembel biri olmak istemiyorum. Öfkemi kontrol edebilmek ve hayallerine ulaşmak isteyip sadece yatan biri olmak istemiyorum. Çok mu yatıyormuşum ben? Çok yatmıyordum aslında. Genellikle ev halindeydim. Neyse tamam. Bahane yok. Yatıyormuşum. <laughs> Öyle yazmışım yani. Ya sen de bir git kanka şuradan ya. Elimin ayağım sonunda şükür. Kamera niye böyle açık? Heh. Bu yıl kendinle ilgili gurur duyduğun şeyler nedir? İstediğim birçok şeyi elde edebildim. Fakat bunlar tam anlamıyla gurur duyulacak şeyler mi tartışılır. Yıl bitmeden diyet yapmaya karar verdim ve yaklaşık bir ay sabrettim. Sanırım sadece bu. Benim diyetlerim hep böyle bitiyor yani. Bir ayda ne kadar verebiliyorum? 2 kilo verebiliyorum. O 2 kilo veriyorum. Bir ay sonra tekrar geri alıyorum. Ve döngü yani benim. Buna bir ayar çekmem gerek cidden. Bırakmak istediğin alışkanlıkların var mı? Varsa bunlar neler ve niçin bırakmak istiyorsun? Bırakmak istediğim henüz yeni başlamış olduğum o kötü alışkanlığı kendi irademle rahatlıkla bırakabildim. İlerisi için planım dağınık olmayı bırakmak ve telefon bağımlılığından kurtulmak ama en çok da geçmişe takılı kalarak yaşamayı bırakmak. Evet, bir zamanlar kötü bir alışkanlığım vardı. Onu bıraktım. Kolay bir şekilde bıraktım aslında. İnsan isteyince bırakabiliyor yani. Sadece iradeniz olması lazım. Telefon bağımlılığına gelirsek, telefon bağımlılığım olduğunu düşünmüyorum o zaman için. Çünkü bozuk bir telefonum vardı zaten geçen sene. Kullanamıyordum bile insan gibi. Ve ben o telefon kırıldıktan sonra 5 ay telefonsuz kaldım ben. Hani bu yılın başlarında bile telefonsuzdum. Benim Nisan ayında telefonum oldu. İlk kendi telefonum bu arada. Dağınık olmayı bırakmak. Dağınık değilim artık. Hele şükür. Bu geçmişe takılı kalma olayı gerçekten insanı en çok yıpratan şey galiba. Geçmiş insanı rahat bırakmadığı zaman kendinize rahat olmuyorsunuz. Zihninize dolu oluyor. Zihnine, ruhuna daha çok özen göstermek için neler yapabilirsin? Artık meditasyon yapmaya karar verdim. Tütsü yakarak rahatlamak ve dinlendirici müzikler dinlemek, zihnime zarar verecek üzücü ve depresif şarkılardan uzak durmak, aynı şekilde bana faydası olmayan akıl bulandırıcı Reels veya Shorts içeriklerinden uzak durmak, olumlamalar yaparak temiz havayla zihnimi açmak. Ben de diyorum ki neden artık eski listemi dinlemeyi bıraktım acaba? Hatta eski listemi dinlemeye başladım garibime gittiği için. Demek bu yüzdenmiş. Öğrenmiş oldum. Geçen bir yıl ile ilgili nasıl hissediyorsun? Özetle deneyim yılı diyebilirim. Dostlukların nasıl ilerlediğini, sahte ve gerçek bir sevginin nasıl ayırt edilebildiğini, sinirle gelen anlık hislerle neleri kaybedebileceğimizi. Bu yıl hem biraz kırgınım, bir yandan da mutluyum. Zamanın bu kadar çabuk geçmesini beklemiyordum. İyisiyle de kötüsüyle de 2023 tam bir deneyim yılı. Geride bırakmak istediğin olay, kişi var mı? Çok tehlikeli bir soruya geldik yani. Okuyasım bile yok şu an. Evet var. Şaşırdık mı? Bu aklımı çok kurcalayan bir durumdu. Ama kararımı verdim. 2023'teki herkes olduğu yerde kalacak. Değerimi bilmeyen herkes bu yılda kaldı. Ve böylesi herkes için daha iyi. Bizi umursamayan kişiler bence umursanmamalı. Kalmak isteyen herkes kalabilir. Gitmek isteyen zaten istediği an gitmiştir.
Tabii ki bir insanı hemen unutayım diyerek unutamıyorsunuz. Bu bir süreç. Size o insanları hatırlatacak şeylerden olabildiğince uzak durmaya çalışacaksınız. En iyi yöntem bu. Bu yıl kendinle ilgili keşfettiğin 3 şey ne? Bence biraz duygusalmışım. Olayları dramatize edip aslında kesin kararlar almamam gereken yerlerde duygusal düşünüp duygusal kararlar verdim. Bu yanlıştı. Ve resim konusunda da hala iyiymişim meğer. Ha evet, resim konusunda gerçekten iyiydim. Bak o kadar şey yazmışım. En çok dikkatimi çeken şey resim oldu. Resim yeteneğim vardı eskiden de kayboldu sanıyordum. Geçen sene pekiştirdim biraz. Yine telefon konusunda bağımlı olduğumu yazmışım ya. Ben telefon bağımlısıymışım yani. Ne alaka? Duygusal bir insan olduğumu fark etmişim. Yani beni buna yazmaya iten duygusallığımdı zaten büyük bir ihtimalle. Bu yıl ilişkilerinle ilgili neler öğrendin? Kesinlikle anlık heveslerle bir ilişki yaşamak saçmalık. Tebrik ediyorum. Çok iyi başlamışım. Arkadaşlık olarak bakarsak eğer en iyi dost arkandan kuyu kazan değil, kötü anında bile yanında olandır. Yine de ben bu sene gerçek dost kavramının gerçek olmadığını öğrendim. 7 yıllık arkadaşınızla aranız bozulunca böyle oluyor. Her neyse, oralara pek girmek istemiyorum. Şu anda arkadaşımla barıştım. İlerisinde gösterir tabii ki bilemem. Ben çok uzun bir süre bu küstüğüm arkadaşımla barışmayacağımı düşünüyordum. Hatta öyle de oldu aslında. 1-1,5 yıl kadar falan küs kaldık biz. Bayağı kötü hissediyordum ona karşı. O da farkında. <laughs> Neyse. Evet, burada yazdığım şey de çok doğru. Gerçekten yani anlık hevesle hiçbir ilişkiye başlanmamalı ya da size uymayan hiçbir insanla arkadaşlık kurulmamalı. Hayatımda nasıl insanlar olmalı diye bir sınır koyun kendinize ve o sınırı geçiyorsa kötü bir hareketi gördüğünüz zaman onu almayın. Net kararınız bu olsun. Her zaman bunu yapmışımdır. Ve hayatımda hiçbir gereksiz insan yok. Gereksiz insan demek gereksiz düşüncelere kapılmak, stres altında olmak demek. Bu yıla başlarken kendini değiştirmek istediğin ama değiştiremediğin şeyler oldu mu? Olduysa sence neden değişmedi? İngilizce öğrenmeyi gerçekten çok istiyordum ama olmadı. Aslında bahane gibi dursa da kardeşimin defter kitap karıştırması. O yüzden pes etmiştim. Ama tabii ki bu sene pes etmek yok. Pes etmek yok mu? Ben bunu hedef olarak koydum, hatırlamıyordum. Hep bir istek içimde ama kesin bir hedef olarak yazdığımı unutmuşum. Son kısım, şöyle uzun bir kısım var. 2024'ü senin için nasıl özel bir hale getirebilirsin? Zaten 18 yaşıma gireceğim için özel bence. Tabii ki en başta kendi benliğimi bulmak. O zaman her şey güzelleşecek. Bu yıl her yönden güzel olacak. Her yağmurdan sonra tekrar güneş açtığı gibi. Her mutsuz gecelerin ardından tekrar sabah olduğu gibi. Bir günlük üzüntü bir aylık sevincimizi almasın. Bir damla gözyaşı dudağımızın kenarındaki filizleri ıslatıp bize yeni gülücükler yeşertsin. Heveslerimiz heves olarak kalmasın, gerçeklerimiz olarak bizi bulsun. Yerine yeni hayaller koyalım. Geçmişi en güzel iyileştiren, gelecekte yerine koyabileceğimiz güzel anılardır. Bu yeni yılda tüm belirsizliklere rağmen sadece hayatı kendi yönümde iyileştirmeye odaklanacağım. Başlangıçlar zor da olsa sonuçlar bu sayfaya hayal kırıklığıyla bakmamı engelleyecek. Çok duygulandım şu an. O ne kadar güzel yazmışım. 2024 güzelliklerin yılı olsun. Sevgi, bolluk, bereket, yenilik, şans, uğur, para, mutluluk. Hepsi daima bizimle olsun. Yazdığım bu satırlar bir tohum, onlara adım atmak su.
Alacağım sonuçlarsa fidan olacak ve vardığım nokta ise meyve olacak. Çürük bir meyve hiçbir işe yaramaz. Bu yüzden kendime en iyi şekilde bakmam gerek. 2025'te görüşürüz. Ay çok iyiydi. Ne kadar iyi yazmışım. Kendimi ne güzel motive etmişim. Ve çok da işe yaramış. İçten içe manifestlemişim. Yani manifest yaptığımı bilmiyordum ben. Sadece ne yapmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum falan gibi. Etkilendim. 2025'te başardığım hedefler, hayaller. Bu anı beklemiştim. Nasıl kalem şey takmak oldu. O kadar çok şey var ki. Yazdıktan sonra göstereceğim. En son yazdığım maddeyi daha çok beğendim. Böyle. 2024'te başardığım hedefler ve hayaller. Zihnen ve ruhen düzeldim. Artık sınırlarım sayesinde hayatıma aldığım insanlara ve kararlarıma en iyi şekilde yön verebiliyorum. Kendimi sevmeyi ve kendime değer vermeyi öğrendim. Geçmişten kopmayı ve ileriye bakmayı öğrendim. Kendimi hiçbir kalıba sokmadan sadece kendim olmayı keşfettim. Oymuş gibi davranmayın. Olduğunuzu hissedince onu yaparsınız zaten. Yani ben şu anda buyum. Ama geçen seneki halim bu değildi. Geçen seneki halimi şuraya koyarım. <coughs> En güzelini en sona koydum. Yalnızken de mutlu olmayı ve en önemlisi tüm olumsuzluklar içinde mutlu olmayı başardım. Hayatta da yazdığım gibi tek bir mutsuz gününüz bütün bir ayınızı almamalı. Önceden mutsuz hissettiğim bir gün benim bütün ayımı alırdı. Hayatımda çok güzel yenilikler, çok güzel değişiklikler oldu. Ama bu olumsuzlukların hepsini giderdi mi? Hayır. Hayatımızda olumsuzluklar, negatiflik her zaman oluyor. Bu yüzden benim hayatım diğer insanlara göre çok daha olumsuz, çok daha negatif diye kendinizi yıpratmanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü herkesin hayatında var bunlar. Benim de var. Ben bir söz vardı, onu çok kullandım. Her işte bir hayır vardır. Ben buna o kadar çok inandım ki bütün olumsuz işlerimin sonuna bir hayır olacak ya, bundan da bir hayır çıkacak, bu da bir olumlu sonuç alacak diye diye olumsuzlukların içinden olumlu şeyler yeşerttim ve çıkarttım. Ben sakat parmakla işe gittim. Bir sürü olay olurken ben oturup kitap okurdum. Bitiremediğim kitabı bitirdim bu sayede. Bence bu olumlu bir şey. Telefonum yokken ki zamanda telefonum yok diye kendim şey yapmak yerine tam tersi bilimsel araştırmalar yapıyordum o zamanlar. Kuantum fiziğine çok merakım vardı. Kendimizde, içimizde nasıl iyiye yorabileceğimizi, kendimize bundan nasıl bir fayda çıkarabileceğimizi düşünürsek ve bunu keşfedip bulursak hiç olumsuz bir günümüz kalmaz. Bunlar. Bunu asacağım hatta ben. Alice. Alice benim takma adım bu arada, bilmiyorsunuz. Bütün bir yıl bunun için bekleyip de sadece o gün bunu açmak çok değişik bir his. Geçen sene şurada kenarda oturup bunu yazdığım günü hatırlıyorum. O anki kafa yapımı, zihnimi ve içimdeki hayal kırıklıklarını hissedebiliyorum. Şu an bunu okurkenki o başarmışlık hissi çok güzel bir his. Umarım sizden de yazanlar varsa böyle hissetmişsinizdir. Diğerki videoda önümüzdeki seneye mektup yazmak istiyorum. Çünkü çok istediğim şeyler var. Belki daha sonra da okuduğum kitaplar üzerine bir konuşma çekerim. Şu an bunu okuyorum. Travmalara yönelik psikolojik bir kitap.
Belki bunun hakkında konuşuruz. İzleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Bye bye.